Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünün ikinci videosu bu değerli arkadaşlar. BTT ve SafeMoon'la alakalı yeni bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Bu konuyla alakalı çünkü bazı arkadaşlar tam olarak net bir bilgiye sahip olmadıklarını görüyorum. Genel olarak yorumlarda bana hep bunlar sorulmaya başlandı. Buna bağlı olarak da sizleri bu konuyla alakalı bilgilendirmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla çoğu yatırımcı BTT'sini Binance üzerinde tutuyormuş. Yani Binance'da genellikle bir yoğunluk gördüm. Şimdi Binance zaten bununla alakalı bir açıklama yapmış zaten değerli arkadaşlar. Bu ayın 10'unda yapmışlar. Şimdi bunun birazcık aşağılarına indiğinizde bunun linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Oradan girip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. BTTC TR'ye veya BTTC USDT, USDC pariteleri bu ayın 21'inde, yani yarın değil yarından sonra artık işleme girecek. Sizin eğer burada BTT'niz varsa herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yeni ismiyle BTTC olarak cüzdanlarınızda göreceksiniz. Diğer borsalarda da yine aynı mevzu söz konusu. Onlarda da sıfır olarak görülüyor. Bunlar da büyük ihtimalle Binance'la aynı tarihler içerisinde tekrardan sistemlerin içerisine entegre ederler. Şimdi ise gelelim diğer olayımıza, SafeMoon olayımıza değerli arkadaşlar. SafeMoon'da V2'ye geçiş yapıldı. Zaten bu geçişler falan böyle son zamanlarda biliyorsunuz çoğalmaya başlandı. Elinde V1 tutan arkadaşlar SafeMoon'un kendi resmi sitesine bakın, bunu şeyden de kendiniz lütfen doğrulayın. CoinMarketCap'in içerisine girin. Şuraya sağ üst tarafa SafeMoon yazın. SafeMoon bak şurada çıkıyor zaten, gördünüz mü? SafeMoon'a bastığınızda şurada kendi sitesi var arkadaşlar. Bunu mutlaka buradan girip kendiniz onaylayın. Çünkü Twitter üzerinde görüyorum, Reddit gruplarında görüyorum. Sahte bir tane site oluşturulmuş. Bu site üzerinden insanların elindeki SafeMoon'ları alıp kendileri yine bir dalavere yapmaya başlamışlar. Buradan siteye girdiğinizde, resmi siteye giriş yaptığınızda şurada bir tane sekme var arkadaşlar. V2'ye geçiş diye. Bir kere tıklayın. Sizden zaten cüzdanınızın bağlanmasını isteyecek. Bunu bağladıktan sonra buradan sizi otomatik olarak yönlendiriyor. Artık elinizdeki V1'ler V2 otomatik olarak sizin cüzdanlarınıza transfer ediliyor. Bu konularla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.